Şimdi biz insanları davet ederken sırf adama merhametimizden ve onun tevhide girmesini sağlamamız kastıyla öyle bir dava portresi çiziyoruz ki aman yarabbi bu davaya girdin mi dünya senin hizmetine serilecek. Böyle bir şey yok. İnsanları aldatmayalım. İnsanlara biz diyeceğiz ki kardeş bak sen zor bir davaya geliyorsun. Tabilerinin az olduğu bir davaya geliyorsun. Ama bu davada sebat edersen sonu cennet olan bir davaya geliyorsun. Bizim bunu anlatmamız lazım. Kardeşlerimiz bazen insanları kazanayım derken bu noktayı ihmal ediyorlar. Böyle güllük gülistanlık bir dava portresi çiziyorlar. Oysa hakikat bu değil. İnsanları kandırmamak, insanları aldatmamak lazım. Bu dava zor, çileli, çetrefilli bir dava. Ama ödülü büyük bir dava. İşte biz yolun başında davet yaptığımız insanlara bu bilinci verirsek Allah'ın izniyle onlar da ona göre bu davayı kabullenir. Unutmayın bak, bu kabulle davaya giren adam zor bu yoldan döner. Farz edin ki bir gül bahçesine giriyorsunuz. Şimdi gül bahçesine girdiğinizde muhtemel olarak karşılaşacağınız şey nedir? Dikendir. Her an diken batabilir. Siz gül bahçesinin kapısından içeri girerken bu psikolojiyle girersiniz. Her an bana bir diken batabilir ve batsa bile psikolojinizi hazırladığınızdan dolayı çok fazla eziyet görmezsiniz. Ama pamuk bahçesinde giderken ayağınıza bir diken bassa hoplarsınız, mahvolursunuz. Beklemiyorsunuz ya, pamuk bahçesi. Burada giderken diken batarsa bambaşka olur. Birinci adam psikolojisini hazırladığı için çok fazla eziyet görmez. İkinci adam psikolojik olarak hazır olmadığı için çok fazla eziyet görür. Tevhid de böyle işte. İlk başta insana güzelce zorluklarıyla beraber anlatılırsa adam ona göre gardını alır, psikolojik olarak hazırlığını yapar ve yolda göreceği eziyetlere aldırış etmez Allah'ın izniyle. Ama sen onu güllük gülistanlık bir davaya çağırırsan adam da tevhide girdiğinde sanki bütün kapıların kendisine açılacağını zannederse yarın en ufak eziyette davasını da terk eder. Allah korusun kardeşlerini de satar. Böyle olmaması için düzgün bir tevhid anlatımı yapmak gerekir.